Arkadaşlar bir peplümlü eteğimiz var. Çift kat peplüm, önden yüksek bel, yanlardan da çift kat peplüm var. Peplümler biraz zengin olsun diye pileler konmuş. Hem önde hem de arkasında pile var. Biz aynı zamanda yan dikişine de pile koyacağız.
Evet, gördüğünüz gibi eteğin de buraya teknik çizimini yaptım. Peplünleri var. Nasıl bugünkü her bir dersimizde bir şey işlemeye çalışıyoruz arkadaşlar. Bu etekte kup yapacağız ve üzerine peplün yapacağız. Peplünlere da ne yapacağız? Açmalar vereceğiz. Bir tüyo vermiş. Peplünün üzerinde arkadaşlar pileler var. O pileler bize biraz daha peplünün açılarak, katmanlanarak gitmesini sağlayacak. Çünkü sadece volanlaştırırsam bunu elde edemeyebilirim. Evet, geldim, çizdim. Gördüğünüz gibi bir anlamı var. Diyor ki ön kemer yukarıda, tüm ön etek ama kemerler yanda başlıyor. O yüzden ne yapıyorum? Hemen önce arkada kendime bir şema oluşturuyorum. Arka penslerin geldiği yeri kendime kup için uygun alan tayin ediyorum ve bunları aşağıya doğru arkadaşlar indiriyorum. Pensimin olduğu yere. Burası benim kup alanım olacak ve ben buraya makas atıyorum ki buradan kup yapacağım. Evet, burayı kup yaptıysam belimi buranın yukarısına çıkarıyorum. Çünkü bana diyor ki yukarıya doğru beliniz tümleşiyor. Ben bunu 5 santim öngördüm. Yukarıya doğru 5 santimi çıkıyorum. Arka ortadan, ön ortadan yüksek bel yapıyorum. 5 santim çıktım ve bunu belimin formuna devam ediyorum. Ve buraya arka ortası yazıyorum arkadaşlar. Bir de gizli fermuar kullanılmış. Burası için devam etmiyorum. Bakın burada kaldım. Buraya da kendime kup atacağım. Kup yerini böyle tayin ettim. Ama eteğimde bir küplük var. Ne yapıyorum? Etek ucuna doğru gidiyorum. Öngörüyorum. 2 santim gireyim şimdilik diyorum. Ve basen çizgimde bitecek şekilde etek ucumda bir küp form elde ediyorum. 2 santim giriyorum. Gördüğünüz gibi bu aynı 2 santimi şimdi devam ediyorum. Ön eteğimde de yapacağım. 2 santim girdim, küp formu verdim. Şimdi neyi tayin edeceğim? Bu volanların arkadaşlar bir keseye girmesi lazım ki volan olsun. 2 tane katman açacağım. Bir içine bir de dışına. Üstündeki volanın 15 santim olabileceğini öngörmüştüm. 15 santim hemen gidiyorum. Eteğimin üstünde birinci volanın geleceği yeri işaretliyorum. Şimdi dedim ki ben buraya birinci volanı alacağım ve gidiyorum paralel, belime paralel işaretliyorum.
15 santim indim. Birinci volan için. Burada kullanırken diyor ki ortasına bir pile at. Hemen geliyorum arkadaşlar. Bir makas işareti yapıyorum. Belimin ortası ve böldüğüm yerin ortasını 1/2'sini alıyorum ve bir makas işareti koyuyorum. Bu yetmiyor. Ben aynı zamanda burayı da dümdüz alacağım. Bu eğimden kurtulacağım. Makas şeyimi, cetvelimi getiriyorum beline. Devam ettiği şekilde alıyorum. Bu birinci katmanım. İkinci katmanım için onun 5 santim içine giriyorum arkadaşlar. Bu ikinci katman yeri. Artık eteğimin yine belimin üstündeki yeri alıyorum. Ama içerideki kalıbım esas. İçteki kalıbımı takip ediyorum. Yine buradan aşağıya 15 santim iniyorum. Bu sefer de buradaki volanımı, ikinci volanımı alıyorum. Devam ediyorum. Burası nereye indiyse ikinci volanımı da oraya iniyorum. Gördüğünüz gibi ama kesik yerlerimi unutmayın. Eteğimin içerideki basen hattım. Dışarıdaki yerler volanın kopyasını alacağım yerler ama içerideki gördüğünüz yer arkadaşlar. Burası alttaki kup yine kesilecek. Burası da üsttekinin volanı. Kopya aldığımda göstereceğim. Gördüğünüz gibi katmanları oluşturdum. Birinci katmanım yukarıdaki, ikinci katman içeride başlıyor, dışarıda bitiyor. İçeride de bir dar küp form elde ettim. Bu belde ne yaptıysam aynısını karşıya da geçiriyorum. 15 santim inmiştim aşağıya ve yine pensimin olduğu yere arkadaşlar biraz açılı gitsin diye aşağıya pensimin orta yerinden aşağıya dümdüz bir dik açı iniyorum. Noktaladım. 0.5 içeriye doğru giriyorum ve burada kupumu biraz yerini değiştirerek daha kavis almasını, daha basenli gözükmesini, daha ince bel, bu biraz kum saatine gözükür. Gördüğünüz gibi 0.5 dışarıya alarak buraya dik açı koyuyorum ve aşağıya iniyorum. Kupumun yerini, öndeki kupumun yerini tayin ediyorum. Artık burası makas atacağım yer. İçeriye geliyorum, devam ediyorum. Bu aynen burada duruyor. Yine ne yapmıştım? 15 santim aşağıya inmiştim. 15 santim aşağıya iniyorum. Ve indiğim yere belime paralel şekilde ölçüyorum. Belimin paralelinde gidiyor. Birinci volanımı ölçüyorum. Yine bunun ikisinin ortasını buluyorum. Bir noktalıyorum. Buraya bir makas işareti koyuyorum. Burada bir pile oluşturacağım. İkincisi için yine uzatıyorum.
Bu sefer bunun içine ilk 5 santim girerek arkadaşlar bir nokta alıyorum. Buradan tekrar yeniden 15 santimi uzatıyorum. İçeriye aldığım yeri yine belimin paralelinde alıyorum. Noktalı alayım. Yine bunun üzerinde bir 15 santim işaretliyorum ve ikinci katmanımı da burada belirliyorum. Yine ne yapmıştım? Belimin tümü almıştım, ön belimi. Buradan yukarıya olduğu gibi dik açı koyarak, bakın açılı değil, belime dik açı koyarak 2,5 5 santim daha yukarıya çıkıyorum. Yine belime paralel arkadaşlar ön belimi alıyorum. Burada ne yapacağım? Kemer takacağım. Ama bunlar ne oldu? Artık bu çizgi yok, bu çizgi yok. Yüksek bel bir ön oldu. Burada da volanlarımı alacağım yer ortaya çıktı arkadaşlar. Çıkarken ikisi eşit çıksın diye baktım, eşit çıkmamış. Arka ne çıktıysa önü de aynı şekilde çıkartmak isterim. Volanımı açıyorum. Volanımı açacağım yer ama arkadaşlar içine takacağım yer basen çizgimi hiç değiştirmiyorum. Orası kopya aldığımda size şimdi ayrı ayrı göstereceğim katmanlarını. Birinci katman arkadaşlar, bu da ikinci katman oldu. Şunu silelim. Gördüğünüz gibi içeriden bir dar etek formunu alacağım. Onlar benim kupum olacak ama üstündekiler arkadaşlar volanım olacak. Volanları nasıl kopya alacağımı birazdan göstereceğim. Kaç tane kopyam çıkacak? Bir arka arkadaşlar, arka birinci kup olacak. Bu bir olacak. Arka ikinci kup olacak. İki olacak. Ön ortası burası kumaş katı olacak. Ön ortası. Önden bir tane kalıbım çıkacak. Ön 1 olacak, ön 2 olacak. Ön yan kup olacak bu da. Bu da arka yan kup olacak. Bunları biraz sonra üstünden aldığımda şey yapacağım. Neydi arkadaşlar? Bir peplonlu etek yapmıştım. Eteğin üzerinde kupu nasıl yapıyorum? Pensler nasıl onun içinde kalıyor? Artık hiç pensim gözükmüyor. Ne yapıyorum? Kup çizgilerin içinde pensleri olduğu gibi bırakıyorum. Bunun şekline göre kup alıyorum ve bunun üzerine de bir peplun açmaları yapacağım. Böylelikle önü yüksek belli, yanları kemerli bir eteğim olacak. Evet arkadaşlar, ne yapmıştık? Haritamızı çizdik. Haritamızı çizerken formumuzu verdik. Kuplarımızın nereden geçeceğini tayin ettik. Birinci kat peplum ve ikinci kat peplumun yerlerini aldık. Aldıktan sonra kalıplarımı nasıl alıyorum? Birinci aşama gösteriyorum.
Ön kalıbı gördüğünüz gibi koydum. Ön kupu aldım. Artık pensleri içinden oyarak alıyorum. Sonra ne yaptım? Gördüğünüz gibi ikinci katmanın olduğu geldiği yerde yan kupu aldım. Üstte kalan küçük parçayı aldım. Çünkü burayı kesip alttaki kupu, alttaki peplünü buna dikmek zorundayım. Diğerini bele dikeceğim arkadaşlar. Hepsini yazdım çünkü parçalar küçük ve düz iplikleri belli değil. Kaldırmadan önce üstüne düz boy ipliklerini aldım. O küçük parçaların neresi bele gelecek, neresi ön tarafa bakıyor, ne taraf yan dikiş, bunların hepsini belirledim. Etek uçlarını belirledim. Yine getirdim, gördüğünüz gibi arka kopyayı aldım. Arka kopyayı alırken yine belimin üstünden gördüğünüz gibi yüksek bel ve geldiği yerlere mutlaka çıtını atacağım. Arka ortayı belirledim. Artık burası dikişli ve buraya bir gizli fermuar takacağım. Arka yan kupu aldım. Gördüğünüz gibi içeriden dar eteğimin silüeti doğrultusunda aldım. Asla peplonları çizdiğim yerden almadım. Eteğimin içeride var olan yan formlarından aldım. Arkadaki o küçük peplonun kalan üstteki parçasını aldım. Çünkü yine aynı söylediğim gibi bu parçayı bu parçayı dikeceğim. Bu parçayı bu parçayla dikeceğim. İkisi bütünleştirince ikinci kat peplonu bunların içine alacağım. Gördüğünüz gibi arka 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane beden kalıbım oldu. Bunların üzerinden şimdi bir de peplün kalıpları alacağım. Bunları bir kenara bırakıyorum. Peplün kalıplarına geldim. Gördüğünüz gibi üst kattaki peplünün katını aldım önde. Hiç kaldırmadım, yan dikişi aldım, çevirdim arkadaşlar. Devam ettim. Burada da arkadaki peplünü aldım. Ön arka peplün, yan dikiş burası gördüğünüz gibi. Ön arka peplün parçası burada. Alt parçayı da yine koydum. Kesik yaptığım yerden, ön burada roba gibi yaptığım yer vardı. Alt peplünü de buradan önce öne aldım. Dikişi kaldırdım. Hemen getirdim, burada arkayı aldım. Arka peplünü de kupa kadar aldım. Gördüğünüz gibi iki tane katmanlı peplünüm oldu. Bunu bel kemerine takacağım. Bunu basendeki kupa takacağım. Şimdi bunlar tabii yetmiyor. Bunlar orada var olanlar. Bunlara ne yapıyorum? Açmalar verip pileler veriyorum. Nasıl yerleştirdiğimi göstereceğim. Gördüğünüz gibi bir peplün açılımı yaptım. Üstteki peplünde arkadaşlar yan dikişinden bu şekildeydi. Yan dikişinden makas attım. Makas attıktan sonra bir düz çektim. Onun sağına ve soluna pilemin 4'er santim olacağını öngörüyorum. Yani bunların hepsi bir öngörü. Doğru olup olmadığını birinci peplini yaptığımızda göreceğiz. Eksikse daha fazla açı yapacağız.
Altına 6 santim vererek açılı bir pili kaşe yaptım. Çünkü yan dikişte pili kaşe gözüküyor. Sonra parçayı arkadaşlar ne yaptım? Aralara yeniden 2 santim açmalar verdim. Açmaları verdikten sonra açtığım yere dik açımı koydum. Dik açımı koydum ve çıkarttığım, kestiğim ikinci parçayı, yani ortadan kestikten sonra arkadaşlar ikinci parçayı koydum. Burası yan dikişti, burası birinci parça. Burası ikinci parçayı koydum. Tekrar etek ucuna 2 santim daha volan verdim. Beliyle birleştirdim çünkü belimde sadece pile var. Tekrar yeniden araya 4 santimlik yanlara dönen bir pile daha verdim. Bunları verirken açtığım açılara dik açı koydum. Tekrar yeniden 2 santim açtım. Yine ona dik açı koyarak yan dikişteki parçamı birleştirdim. En son peplum parçasını. Bel kavisim hiç değişmedi ve 3 santim açtım. Toplamda gördüğünüz kadar bu kadar bir peplün açılımı yaptım arkadaşlar. Olup olmadığını bakacağız. Burası arka tarafa giden yerde. Bu peplunun arka tarafı, burası peplunun ön tarafı. Farkları, açıları farklı. Burası yan dikişime gelecek yer. Burada bir pili kaşe olacak arkadaşlar. Daha sonra da bunlar öne, bunlar da yana birer pileyle dönecekler. Bu sefer de alt katmanını yapıyorum. Yani kupunun içine gireceği yere yine aynı şekilde devam edeceğim. Ortaya bir dik çizdim. Sağına 4 santim, soluna 4 santim koyacağım. Boyu kadar işaretleyeceğim bunun boyunu. Boyunu işaretledikten sonra bu sefer yine burada dik açıyla 6'şer santim açacağım ve buralara gördüğünüz gibi şöyle bir eğim vereceğim. Pilem de eğimli olsun istiyorum. Sonra bakın alt parçayı buraya yapıştırmadan önce 2 santim açacağım. Tekrar etek ucuna bir açı oluşturacağım burada. Hemen buraya arkadaşlar dik açımı koyacağım. Dik açı nasıl gidiyorsa öyle devam edeceğim. Parçamı kapattım. Burası neydi? 6, burası neydi? 2, burası neydi? 4. Hemen geleceğim. Bu parçamı kaldırdığım alttaki peplüm parçamı buraya yapıştıracağım. İğneliyorum arkadaşlar. Hemen şöyle. Gördüğünüz gibi tekrar buraya açtığım 2 santimi yine buraya da açacağım. Bunu açtım. Yine buraya ne yapacağım? Dik açılarımı koyacağım. Bununla ilgili bir etek göstermiştim. Aynı oradaki gibi. Evaze yerler dik açıyla devam ederler. Bu sefer yine buraya bir 4 santimlik pile vereceğim. Çünkü pileli peplun arkadaşlar. Yine geldim. Yine dik açımı koydum. Bu sefer ne yaptım? Bu pileler pili kaşı öne bakarken bu pile yana bakıyor.
Buraya yine buradaki yaptığım 2 santimlik açıyı yine burada yaptım. Açarak gidiyorum eteğimi. Bu tabii 2 santim arkadaşlar ben öngördüm. Burada defterimde yetsin ama 2 santim yetmez. Belki prova yaparım. 3'er santim ararım, açarım. Çünkü peplünün bende ne kadar burada dalga olacağını bilemiyorum. Şimdi bir ön kestirmeyle ne yapıyorum? Peplunu yerleştiriyorum. Bu sefer bu parçayı yerleştirdim. Yine buraya arkadan bir 3 santim daha bir açma veriyorum ve etek uçlarını yanlış giden bir şey varsa düzeltiyorum. Evet. Böylelikle gördüğünüz gibi hep eteğimin ucunu bulması için son parçaya dik açı koyuyorum. Burası ne oldu? Arkaya girecek, arka kupa girecek yer. Yan dikiş arkadaşlar, böyle de gittiğimde önü yapacağım. Aynı şekilde gidiyorum. Sıfır noktasından aşağıya 2 santim ilerliyorum. İlerlediğim yere mutlaka bir dik açı koyuyorum. Ondan sonra bu parçamı yapıştırıyorum. Bu parçayı yapıştırdıktan sonra yine ne yapıyorum? Yine aynı açıyı veriyorum. İstersen bunların arasından da açma yapabilirim. Tercihe bağlı. Ben şimdi size biraz daha kolay anlatayım diye. Yoksa buralardan da açma vererek peplonumu biraz daha iyice açabilirim. Ben pileler belki yeter diye düşünüyorum. Yetmezse birinci peplonu katladıktan sonrasını göreceğim. Yine gidiyorum, buradan 2 santim açacağım. Hep sıfır belimin ölçüsü, yukarıdaki ölçü hiç değişmiyor. Buradan devam ediyorum. Pile vereceğim yine buraya. Pile derinlikleri var peplunda. Sadece volanı açarak gitmemiş. Bir de ne yapmış arkadaşlar? Pile olarak. Bu sefer bu pile de önüme yatacak. Bunlar birbirlerine bakacaklar. Tekrar ne yapıyorum? Yine etek ucunda 2 santim açma yapacağım. Yine ne yapıyorum? Dik açı koyuyorum. Boyunu hep eşit gitmek için. Geldim. Bunu da buraya son parçamı yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi. Daha sonra yine buna 3 santimlik bir daha açı vererek en alta yine ne yapıyorum arkadaşlar? Düz boy ipliğine dik açısına devam ederek yuvarlak şekilde dik açılarını kontrol ediyorum. Gördüğünüz gibi şöyle bir peplun yaptım. Şimdi bu peplunun kalıbını alacağım, katlayarak göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi kalıpları birleştirdim. Burası benim ön ortam arkadaşlar. Şu şekilde. Yan peplünlerim gördüğünüz gibi gayet makul ve mantıklı bir peplün oldu. Çünkü peplünlerin içinde pileler var. O pileler onu bu kadar hacimli yapıyor.
Bir bel kemerim var. Sadece peplünlerin olduğu yerde belimin kalan ölçüsü kadar yeri ölçüyorum ve dikdörtgen bir kemer kesiyorum. Yan dikişleri gördüğünüz gibi iğneledim. Kupları iğneledim. Ne oldu? Artık penslerim bu dikişlerin arasında şekline göre, pensimin şekline göre girdi ve eteğimde bir küp bir etek biçimi oldu arkadaşlar. Ön ortası mutlaka kumaş katı kesiyorum. Mutlaka basen çıtlarını gördüğünüz gibi basen çıtlarını yerine getiriyorum kaymaması için burada da. Peplunun gördüğünüz gibi içeriye kaçmıştım en az 5 santim. Birbirinin üzerine binecekler ve diğerinin dikişini görmeyeceğiz. Ancak bu şekilde gördüğünüz gibi içindeki katman yukarıda, o oradan dikildiğinde diğer peplunla ikisi üst üste gelecekler. Asla diğer peplun beline takılmayacak. Araya bir kup keseceğim, korse keseceğim. Diğer peplünü bunun içine koyacağım. Yoksa ikisi aynı yerden gelirse burası arkadaşlar birden şişer. Halbuki peplünüm nasıl? Katman katman, yani diğerinin katının üstünde diye öbürünün katı var. Gördüğünüz gibi gayet makul ve mantıklı bir peplün çıktı. Siz de böyle deneyebilirsiniz. Güzel yılbaşı öncesi abiye etekleri örnekler olur. Bunun gibi bir iki örnek daha anlatacağım. Yine peplünler konusunda peplünler demeyin. Burada ne işledik? Kupumuz var ve bir parçayı nasıl açıyoruz ve volanlı hale getiriyoruz ve ona pileyle destek atıyoruz. Bu videoda da onu görmüş olduk.